Geçen bir yerde bir şey anlattım, bir de anlatayım bakın. Hoca bir yerden geçiyormuş, bakmış bir adam çamur karıyor. Bilirsiniz Anadolu'da çamur karmayı, kerpiç kesmek için çamur karılır. Samanlı, su, toprak. Çamur karıyormuş. Dizlerini buraya kadar sıvamış. O çamur kararken sallandıkça da sırtında bir şey sallanıyormuş. Elinde de ip eğiriyormuş. Ağzından da bir şeyler mırıldanıyormuş. Hoca yaklaşmış, adam o kadar çok meşgul ki hoca selam vermiş, zor almış selamını. Her tarafı meşgul herifin. Hoca demiş ki, emmi ne yapan böyle? Hocam demiş, işte fani dünyası, geçim dünyası işte ne yapalım? Fani dünya. Ücretle komşuya çamur karı veriyordum. E bu sırtındaki sallanan neydi? Hocam fani dünya, geçim dünyası, ne yaparsın işte? Sırtımda nasıl olsa sallanıyorum, boş durmayayım diye bizim haloğluna yayıkla ayran yayı veriyordum. Peki o elindeki neydi ya? Hocam geçim dünyası, fani dünya, ne yaparsın işte? Elimde bu arada boş durmasın diye bizim dayoğluna ücretle ip eğri veriyordum. O ağzındaki mırıldandığın ne? E hocam işte geçim dünyası, ne yaparsın? Fani dünya. Ağzımda bu arada boş durmasın diye komşuya ücretle Yasin okuyuveriyordum. Ara sıra ağzından da çat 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 sakız çatla diyormuş. O ne ya filan demiş. Şu komşunun tarlası işte bazen kargalar geliyor da onlar ürkütüyorum. 3-5 kuruş işte alıyorum falan demiş. Nasrettin Hoca dinlemiş, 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 demiş ki ya be kardeşim, dünya fani diyorsun, bu kadar dört elle sarılmışsın. Ya bir de dünya baki olsaydı ne yapardın sen demiş. Öyle yani. Yarın Allah bir ayet gönderse dese ki ey Müslümanlar, ben şimdiye kadar dünya fani diyordum, öleceksiniz, bir gün hesap vereceksiniz diyordum ama vazgeçtim. Bundan böyle dünya bakidir, hiç ölmeyeceksiniz dese ne değişir? Zaten bakiymiş gibi sarılmışız ya. Şu cümlemi iyi anlayın. Allah günün doğmasından batmasına ya da öbürsünün doğmasına kadar 24 saat içinde sizden 50 tane görev istiyor. Bu 50 görevden bir tanesi de rızık kazanmaktır. 49 tane başka göreviniz var yapmanız gereken. Fakat bu 49'unu da görmezden geliyoruz. Habire para kazanmaya koşturuyoruz. Habire rızık peşindeyiz. Yahu niye böyle dendiği zaman da ne yapalım ya, Allah rızkı emrediyor. Allah rızık kazanmamızı istiyor ama 24 saatin tümünü buna ayırmak istemiyor ki ya. Daha başka 49 tane görev var. İlim görevi var, irfan görevi var, çocuklarınızın eğitimi görevi var. Bir Müslümana emri bil maruf yapmanız görevi var. Bir Müslümanı nehy anil münker yapmanız görevi var. İslam'ı duyurma göreviniz var. Okuma göreviniz var. Duyurma göreviniz var. Yani Allah'ın 24 saat içinde sizden istediği 50 tane görev var. Siz bir tanesini icra ediyorsunuz. Diğerlerini yapmıyorsanız vallahi de billahi de tallahi de o mal, o para kişinin belası.